Merhaba, sizlere lanetlenmiş bir grup korsanın denizlerde verdiği savaşları konu almak isterim. Mücadele etmelerinin sebebi bu çürümüş bedenlerini huzura kavuşturmaktır. Bu çürümüş korsanlardan kaçmak isteyen bazı denizcilerin başlarına korkunç ve tehlikeli olaylar gelir. Korsanlar onları yakalamak için denize kendileri gibi çürümüş köpek balıkları yollarlar. Denize düşen ölü köpek balıkları bir anda hareket etmeye ve denizcilere doğru yüzmeye başlarlar. Henüz bunu farkında olmayan denizciler kendi hallerinde kıyıya çıkmaya çalışırlar.
Well, that's not good, is it? Keep rowing, man. Faster! Faster!
No, that's it.